Kapıda ödeme yöntemi nasıl aktif edilir? Ana menüden önce araçlara, daha sonra ödeme yöntemlerine geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi kapıda ödeme mevcuttur. Kapıda ödemenin karşısındaki ayarlara tıklayarak gerekli ayarlamalarımızı yapacağız. Listeleme adında ne yazması istediğimizi belirliyoruz ve buraya yazıyoruz. Dilerseniz ödeme yöntemleri sırasındaki hangi sırada olduğunu belirlemek isterseniz buraya yazabilirsiniz. Durumunu aktif etmeniz gerekmektedir. Burada minimum ödeme tutarı veya maksimum ödeme tutarı girebilirsiniz. Buraya 20, buraya 500 girdikten sonra bu şu demek oluyor. 20 TL'nin altı ve 500 TL'nin üstü için kapıda ödemenin uygun olmadığını belirtiyorsunuz burada. Bu kısımda ise otomatik sipariş onayını pasif veya aktif yapabilirsiniz. Bu ne demektir? Bu da kapıda ödeme yöntemiyle bir sipariş geldiğinde ya otomatik onay alacaktır ya da sizin onayınızı bekleyip siparişi öyle onaylayacaktır. Bu kısma kapıda ödeme hizmet bedelini girmeniz gerekmektedir. Bunun altında ise ödeme onay açıklaması vardır. Alt tarafta görünecektir bu yazdığınız açıklama. En son kaydet demeniz yeterli olacaktır. Kapıda nakit ödeme ve kapıda kredi kartı ile ödeme aktif oldu. Dilerseniz kapıda kredi kartı ile ödemeyi karşısındaki bilgilerden pasif yapıp kapatabilirsiniz. Sadece kapıda nakit ödemeyi kabul etmek isteyebilirsiniz. Ya da açmak istediğinizde yine karşısındaki bilgiler butonuna tıklayarak durumunu aktif edip kaydet demeniz yeterlidir. Kapıda ödeme için izinleri inceleyelim. Burada ödeme yönteminin geçerli olduğu üye grupları, kargo firmaları, kategorileri veya markaları seçip daha özel bir hale getirebilirsiniz. Bu alt taraflarda ise ödeme yönteminin geçerli olduğu lokasyonları belirleyebilirsiniz. Örneğin aktif lokasyonları seçip kısıtlanan lokasyonları girebilirsiniz. Böylelikle kapıda ödeme için nerelere gidip gidemeyeceğinizi buradan müşterilerinize söylemiş olursunuz. En son kaydet demeniz yeterli olacaktır.